Şimdi çok güzel bir koya geldik. Burası Cura diye geçiyor. Hani koyun adı var mı yok mu bilmiyorum. Yok herhalde. Sabah suyunda yakaladığımız zarganaları bir göstermenin zamanı geldi. Ön tarafa dizdik. Hadi bakalım zarganalara bakalım. Tabii teknemiz balıktan sonra biraz dağınık, normal. Yani umarım kamera güzel gösteriyordur. Küçükten büyüğe sıraladık. Şu herhalde lapin. Bilmiyoruz onun ne olduğunu. Şu izmarit sabah benim yakaladığım. Bu gördüğünüzde baba ve yavruları şeklinde böyle gidiyor. Bayağı büyük. Yani bunu şöyle boyunu göstermeye çalışayım. Bir kıyaslama olsun. Hani böyle kolumu buradan koyduğum zaman neredeyse dirseğimi geçiyor. Hatta şöyle yani kasıma kadar, biceps kasına kadar geliyor. Bu ne demek? Öğlen yemeğinde fosfora doyacağız. Sahile parlaya parlaya gideceğiz fosfordan. Değil mi ustam?
Evet, aynen öyle.
Şimdi sen neydin? Aşçı, başçıvan, uşak. <laughs> Ya buradan şu anlaşılıyor. Bunları sen yapacaksın. Şimdi suya koyalım bunları tekrar. Bir çay kahve içelim, bir denize girelim şurada.
Evet.
Aynı zamanda temizlik elemanı. Her işe yarıyor işte ya. Deniz de süper. Mis. Hadi görüşürüz kaptan. Şimdi de gelelim yaptığım en güzel güncelleme. Teknede buzdolabı biliyorsunuz en lazım olan şeylerden bir tanesi. Özellikle böyle havanın, şu an kaç derece hava? Şöyle bir termometrem de var. 30 derece. Biz koyun içinde olduğumuz için çok fazla rüzgar da esmiyor. Bu fırsattan istifade, Erdem yine dalıyor bu arada. Ben şu buzdolabını size göstereyim. Bakın. Kameranın içine giriyoruz. Şöyle bir altına tahta parçasını monte ettirdim. Bir taban olsun diye. Üzerine de buzdolabını koydum. Buzdolabının altına da şöyle gözüküyor mu kamerada bilmiyorum. Ray koydum. Şimdi buzdolabı lazım olduğu zaman daha önce ne yapıyordum? Buzdolabını buradan çekiyordum. Dizimin üzerine alıyordum. Dizimin üzerinde tutup içinden bir şeyler alıp tekrar yerine itiyordum. Ama şimdi ne yapıyorum? Buzdolabını tutuyorum. Rayların üzerinde oynuyor zaten. Çekiyorum. Bakın buzdolabı bu şekilde Hazır ve nazır. İşim bittiği zaman ne yapıyorum? Tekrar yerine itiyorum. Tık diye de oturuyor. Şöyle bir şey yaptım. Parça koydum. Bunu buradan sabitlemek için hızlı giderken. Basit bir şey. Ucuz bir şey. Kendimin yaptığı bir şey. Arkasındaki rayları da göstereyim böyle bu şekilde. Vallahi 10 numara oldu, öyle söyleyeyim. Bu tekneye yapılabilecek en güzel buzdolabı yeri burası. Buzdolabım zaten çalışıyor şu an. İçi buz gibi. Güneş panelim de yeterli. 13.8 volt. Yani isteyenlere bir fikir olsun. Çok güzel oldu. Yine buzdolabından sonra şuraya da ayna koydum. Bu aynalar ucuz. Ikea'dan 300-500 liraya aldığım aynalar. Ama böyle bir derinlik katıyor. En azından işte kendine bakmak istiyorsan aynadan kendine de bakabiliyorsun. Bunlar da güzel oldu. Kameranın içi bayağı yaşanabilir şekilde oldu. Zaten biliyorsunuz invertörüm vardı. Teybim zaten var. Burada bir dolap koymuştum. Onu zaten biliyorsunuz. Bu dolap da çok güzel işe yarıyor. Daha ne olsun ya. Bu kadar bir tekne için, yani bu boyutta bir tekne için. Ha böyle alt tarafa da halı yaptım. Ya denizden çıkınca birazcık ıslanıyor ama sonra güneşte zaten hava çok sıcak olduğu için kuruyor. Bu da çok güzel oldu. Ne yaptık? Yüzdük ve eğlendik. Biraz dinlendik. Gayet güzel oldu. Şimdi ne oldu? Tabii ki karnımız aç. Ne yapacağız? Zarganaları yapacağız. Şimdi güzel bir koya gidelim. Şu yan tarafta daha böyle kuytu rüzgar altı bir yer var. Oraya gidelim. Ve balıklarımızı temizlemeye başlayalım. Önce çapamızı alalım. Çapamızı alırken önce motoru çalıştırıyoruz. Ki hafif de ileri yol veriyoruz. Ki çapamız ırgatımızı zorlamasın. Artı aküden çok fazla elektrik çekmesin. Çünkü ırgat bayağı kuvvetli bir şey olduğu için akünün elektriğini sömürür diye düşünüyorum. Bu arada bu ırgat da 10 numara bir şey. Bizim yıllarca diğer teknede ırgatımız yoktu. Erdem önden atıyordu 20 metre 30 metre. Sonra onun çekmesi var falan. Bakın geldi. Mis gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Sen yemek mi yiyorsun?
Güzelmiş.
<laughs> Oğlum balık bulamayız diye onu almıştım. Neyse artık. Evet. Gaz veriyorum kaptan, gidelim. Güle güle güzel koy. Yine geliriz. Şimdi bir yan tarafa geçeceğiz.
Ve günün en güzel saati geldi. Yemek zamanı. Bakalım Erdem Usta neler yapıyor. Oğlum lakabın Erdem Usta olacak ya. Bakın arkadaşlar, böyle biz Demme'de bunu bulamadık ama böyle her yerin kum olması, işte ayağını yere basıyor olmak falan filan. İşte çapan böyle kumda direkt görüyorsun falan. Bence 10 numara bir şey. Evet neyse, geçelim ıvır zıvırı. Gelelim balıklarımıza. Yalnız hakikaten doyacağız ya.
Evet, güzel olacak.
Değil mi ustacığım, ne diyorsun? Sen en son yazılı orkinos temizlemiş bir adamsın.
Soyacağız, soyacağız. Evet.
Yani şu an düşüncelerini alalım.
Bugün güzel bir av oldu.
Sabah çıktık yaz.
Güzel, evet.
O sabahın sessizliği, arkasından işte o şey izmarit, arkasından zarganalar. Vallahi 10 numara oldu ya. Ya şöyle bir daha göstereyim de. Yani hakikaten hiç hayatımda zargana satın almadım ama bunlar pahalıdır herhalde. Satılıyor mu bu kadar büyük zargana? Satılıyordur.
Satılıyordur tabii. Niye satılmaz?
Hep küçük küçük satıyorlar. Bizimkiler iri iri.
Evet.
Şimdi balıklarımızı tavada yağda yapacağım. Unlayacağız değil mi?
Tabii tabii, normal istavrit gibi yapacağız.
Ben unlamadan yemem. Ben aslan balığına alışkın bir insanım. <laughs> Biliyorsun. <laughs> Keşke burada olsa da aslan balığı vursak ya. Neyse.
İyi alıştım.
Neyse, buna da şükür. Zargana da güzel bir balık bu arada. Şimdi yemyeşil eti var arkadaşlar zargananın.
Yemyeşil değil. Fosfor. Yemiş yeşil bir eti yok.
Niye yeşil işte? Şöyle kameraya göstereyim. Yeşil abi bu.
Peki.
Yani yeşilimtrak diyelim. Yalnız farkında mısın? Tahtaya sığmadı. Bak. Dikkatini çekerim. Bu kafalarını da yemmem yapsak sonra akşam ya. Olur mu? Olmaz mı?
Niye mi yapacağız?
Hey, tamam yapmayalım, sen bilirsin. Zargana nasıl temizlenir? Önce ortasından bıçağı sokup, yani normal balık gibi temizliyoruz.
Normal balık gibi.
Aynen, dikeni mikeni de fazla yok.
<laughs> Diken, diken çok güzeldi Tolga. <laughs>
Yalnız bir sürü yorum gelmiş. Yorumlarda genelde şu diyor. Erdem olmasa aç kalırsın sen. <laughs> Doğru mudur? Yani bilemedim. Ne var ya, ben de bisküvi misküvi yerim, ne olacak? Balıkları da eve götürürüm.
Tolga şimdi şöyle yapıyoruz.
Tamam.
Kamerayı bana veriyorsun. Balıkları sen ayıklıyorsun. Bir de görelim. Bir de bunu senin.
Ama şimdi sen kameranın çekim açılarını falan, hani ışık, kontrast bilmem ne bilmezsin, o yüzden.
He, o yüzden.
Ya yoksa vallahi yapayım, hiç problem değil. Ya ben de balık kokmak isterim yani. Ama yapacak bir şey yok.
Tolga.
Bu arada ben zarganayı en son bir 5-10 sene önce yemişimdir ha. O da bir tane falan yemişimdir. Tadını hatırlamıyorum. Bugün bir test olacak bizim için.
Deniz suyu sıcaklığı kaç derece acaba ya? Çok sıcak maşallah. Yani eminim ki Demre'den sıcaktır diye düşünüyorum. Gerçi yok ya, orası Akdeniz. Bilemedim. Neyse, Erdem birazcık balıkları ayıklasın. Tekrar açarım. Erdem balıkları temizlerken ben de şöyle tekneyi bir çevresini göstereyim. Demre'de böyle bir şey yapamamıştık. Böyle kumluk bir yer göremediğimiz için. Yani denizde duruşu da çok güzel. Geçen hafta biz buna 8 kişi bindik ama kameram yanımda yoktu, çekemedim. Muhtemelen yarın tekrar hanım, çoluk çocuk falan tekrar bineceğiz. 7-8 kişi, onu da çekerim. Yani güzel küçük bir motor yat gibi duruyor. Ya tabii ki bir motor yat değil ama neyse, bundan sonrakini artık motor yat alırız inşallah. Şu motoru da bir tamir ettirebilsem. Bu arada arkadaşlar Mercury servisleri biraz benim için sıkıntılı oldu diyelim. Çünkü hep dolular, hep dolular, hep dolular. Bu motorun garantisi var sonuçta. Ben dışarıda tamir ettirmek istemiyorum. Bakımı da var zaten. Bakımının yapılması lazım. 100 saat bakımı ama Mercury servisleri genelde dolu oluyorlar. Ve çok fazla da yok. Önceden randevu almanız lazım. İşte randevuyu da tutturamıyorsunuz. Benim tatil günlerim belli değil çünkü. Bakalım şu pervane benim başıma nasıl bir iş açacak. Yani yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu normal mi? Yani bayağı oynuyor ya. Bilemedim. Bakalım. Zıpkınla vurduğu balığı da yaptık bu arada. Erdem onu fileto haline getiriyor. Ne balığı? Kikla.
Hı hı.
İnternetten baktık, kikla yazıyor. Yenirmiş. Bir deneyeceğiz bakalım. Aslan balığı gibi fileto haline getiriyor Erdem. Kılçığını atıyoruz. Bakalım nasıl bir şey göreceğiz.
Bu balık taze mi ya?
Herhalde hayatımızda yiyebileceğimiz en taze balığı yiyoruz. Abi şunun güzelliğine bak ya. Vallahi kocaman. Hani bunu yakalamak da ayrı bir ustalık Erdem Usta.
Değil mi?
Sen yakaladığın için söylüyorum. Tabii ki yemeğin olmazsa olmazı. Önce Erdem, sonra salata.
Şşş, hemen burada bir alkış.
Balık salatasız olur mu?
Vallahi olmaz. Ben salatasız hiçbir şey düşünemiyorum.
Ben de düşünemiyorum.
Benim mutlaka olacak.
Aynen. Yanlış olmasın, kaşık salata değil mi? Şöyle bakalım.
Kaşık, çoban.
Domatesimiz var, biberimiz var, salatalığımız var. Ve yeter, daha ne olacak ya? Yeni tava aldım. 175 TL verdim. <laughs> Bim'den tava aldım. <laughs> Balıklarımız burada hazır. Evet, salatadan sonra balıklarımızı kızartırken yayınımıza devam ediyoruz. Koyumuz da çok sakin arkadaş. Hiç kimse yok. Şurayı bir göstereyim. Evet. Teknenin ön tarafına çıkıyorum. Hafif bir rüzgar var. Koyda olduğumuz için çok fazla rüzgar bizi vurmuyor. Deniz mükemmel zaten. Diyecek bir şey yok. Sıcacık. Kumsal. Ayağımızı yere basabiliyoruz. Teknemizde her şeyimiz var. Güneş panelimiz zıvır zıvır. Şurada bir yer daha var. Hiç gitmedim oraya ama istersen herhalde tostu bilmem neydi falan filan da veriyorlar. Yani şu ortam var mı Demre'de arkadaş?
Yok.
Yok. Şimdi günün en güzel anı. Abi direkt kokusu geldi ya. Of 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 of. Sanki tereyağı gibi kokuyor ya. Oy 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 oy, bunu nasıl yiyeceğiz şimdi biz arkadaş ya? Arkadaşlar özendiriyorsak kusura bakmayın ama. Öf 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 öf. Bu nedir ya? Denizden mideye. O kadar taze. Uy, hemen kızardı bile ya. Vay anasını ya. Vay anasını ya. Yemekten sonra da şurada yarım saat kestiririz. Of. Deme keyfine. Arkadaş ya daha büyük bir keyif var mı? Var mı?
Yok.
Allah aşkına söyle.
Yok yok. Vallahi bu sene güzel anılar biriktirdik ya. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Ve benim söylemek istediğim şu. Bu iş zengin işi değil. Yani bir sandalla da bunu yapabilirsiniz. Bir tane işte dandirik ocağımız var. Bir tane tavamız var. Oltamız var. Tekne de pahalı bir tekne değil. Öyle hani alınabilecek bir tekne. Yani tekne düşünenlerin alabileceği bir tekne. 5 metre vergisi yok bilmem ne falan filan. Ama bize yaşattığı keyfe bakın. Yani paha biçilmez.
Çok şükür. Allah'ımıza şükürler olsun.
Hadi bakalım o zaman.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Vallahi ben başlıyorum.
Çok güzel ya.
Harika tabii canım. 10 numara 5 yıldız.
Ya aslan balığı da neymiş arkadaş ya.
Hı.
Vallahi şaka yapıyorum tabii ki, aslan balığı daha güzel de. Ya bu da çok güzel yani. Bir de bu kadar taze taze yiyor olmak. Bu arada parmaklarım acayip yandı. Kamera var diye çaktırmıyorum ama çok sıcakmış. Şimdi zargana ile ilgili fikrimi söyledim zaten. Şu an izmarit yedim. İzmarit ben bilmiyorum, küçükken yemişimdir en son, hatırlamıyorum tadını ama izmarit hakikaten güzel bir balıkmış. Kılçıklı ama tadı çok lezzetli. Hani böyle zaten bunlar çupragillerden falan geliyordur diye düşünüyorum ama. Hacı sen söyle fikrini. Nasıl? Zargana nasıl?
Zargana 10 numara. Salatada acı varmış. <laughs> O yüzden üç karık tuttu. Üç karık tuttu.
Arkadaşlar <laughs> kusura bakmayın. <laughs>
<clears throat> Zargana 10 numara zaten, bunu söylemeye gerek yok. Ben yıllardır yiyorum, çok severim.
Bakın göstereyim. Erdem yeşil değil dedi ama kılçıkları yeşil.
Kılçıkları yeşil, eti yeşil. Sen eti yeşil dedin.
Ben ama yemediğim için hatırlamıyorum yani, sanki aklımda öyle kalmış. Ne demiştik? Denizden bulduğumuz ganimet. Alacağız, yapacak bir şey yok. Devam et böyle. Evet. Bugün ne oldu? Usturmaça 1. Bu da 2. Devam edelim. At kameraya, devam et kaptan. Evet, Erdem'le çok güzel bir gün geçirdik. Sabahın 6'sında 7'sinde çıktık. İşte saat kaç oldu şu an? Saat şu an 5 çeyrek geçiyor. Bu saate kadar gezdik, balık tuttuk, denize girdik, yemek yedik, yüzdük, müzik dinledik. Bir sürü şey yaptık. Gayet güzel bir gündü.
Erdemciğim, memnun kaldın mı şekerim?
Her şey çok güzeldi. Güzel bir gün oldu. Daha niceleri inşallah.
İnşallah diyelim ya. Şimdi ne yapıyoruz? Günü bitiriyor muyuz? Tabii ki hayır. Hanım aradı. Erdem'in hanımı aradı. Onlar beraberler. Balık tutmak istiyorlarmış. Onlarla beraber şimdi akşam suyunda balığa gideceğiz. Orada neler olur bilmiyorum. Çok fazla şarjım yok. Çekebildiğim kadar çekeceğim. Çekemediğim yerde eyvallah diyeceğim. Videoyu kapatacağım. Erdem sabırsızlandı. Motoru çalıştırmaya başladı bile. De haydi kaptan, o zaman gidelim. Şimdi bu boy bir teknenin bir avantajından daha bahsedeyim. Göstereyim daha doğrusu. Ne yaptım? Kuma kadar girdim. Şu an kumdayım. İşte yolcularımı alacağım. Ne oldu? Kuma kadar girdim. Büyük bir tekneyle kuma giremezsiniz. Ama bununla girebiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Şimdi hanımları çocukları aldık. Az önce sahildeydik. Hep beraber açıldık. Yine sabah o zarganaları yakaladığımız adanın o taraflara geldik. Şimdi istavriti atıyoruz. Teknede 5 yetişkin var. Bir tane de çocuk var. Kardeş selam. Pişt.
Selamünaleyküm.
Selam. <laughs> Şöyle göstereyim içeriği.
İki tane, üç tane.
Evet. Misafirlerimizle oha.
Ya yürü git ya.
Evet, bir tane de önden geliyor gençlerden. Ey maşallah be, bir istavrit daha.
Ver buraya ver.
Evet, istavritler arkaya. Evet, yaklaşık bir saattir istavrit tutuyoruz hep beraber. Hemen gösterelim ne kadar istavritimiz olmuş. Bize yetecek kadar. Yeter. 1 kilo, 1,5 kilo falan vardır burada. Zaten bugün yeterince balık yedik. Bunlar da yarına kalır. Ama tabii duruyor muyuz? Hayır.
Devam.
Tutmaya devam. Erdem Bey, daha ne kadar tutacağız?
Daha bakararsın.
Evet, şöyle bir aynayı da çekelim bakalım. Karım yakalıyor bunları.
Çok emin olmamakla bile birlikte 3-4 tane tuttuğumu düşünüyorum.
Hadi bakalım. Evet, aynasını gördüm ben. Geliyor. 1, 2, 2 tane. Evet, son olarak yakaladığımız istavritleri de bir tekrar göstereyim kameraya. Bayağı güzel. Yani 3-4 kişiyi doyurur. Bence 2-2,5 kilo falan oldu. Yeter, daha ne olsun. Bir de bu sene Erdek'te balık yok diyorlardı. Hayret. Ya biz iyi balıkçıyız ya da şans. Hadi biraz daha devam, ondan sonra gitmemiz lazım. Hava iyice kararmaya başladı.
Evet. Şarjım da bitti.
Oo, oo.
Hemen şuradan bakıyorum. Valla son hız yakalamaya devam ediyor kızlar. 3 mü geldi oradan?
Evet.
Vallahi tebrik ediyorum. Herhalde 3 kiloyu geçtik. 3,5 kiloyu geçmişizdir. Bilmiyorum da. Güzel yakaladık.
Bende bir tane var galiba.
Evet, buradan kaç tane geldi? Buradan da bir tane geldi. Yani hiç durmadan durmadan yakalıyoruz. Daha ne olsun yani. Ama dediğim gibi şarjım bitmek üzere. Videoyu burada sonlandırıyorum.
Bir dakika bir.
Tamam, sorun yok hayatım.
Umarım keyifli bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Herkese iyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar.